Abone ol, like at. Arkadaşlar oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün konu videoları su çekiyoruz. İlk konumuz sizin abone olmamanız. Evet, abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar herkes birden telefonlarını, tabletleri, bilgisayarlarını yere atıyor. Çünkü herkes her gün bir şey kapatılıyor. Ekşi Sözlük kapan sözü erişim engeli getirildi. <gasps> Wattpad'e erişim engeli getirildi. Bilmiyorsanız ben size o nedir söyleyeyim. Bir kitap uygulaması. TikTok erişim engeli getirildi. O da bir izleme ve ve Roblox'a erişim engeli getirildi. Dünyanın en popüler oyunlarından biri. Discord'a erişim engeli getirildi. O da bir konuşma platformu. Konuşma platformu. Instagram'ı herkes biliyordur herhalde. Sohbet etme, dinleme, izleme, dinleme ve paylaşma platformudur. Tabii ki de arkadaşlar. Ve birazdan inanamayacağımız bir şey gelecek tabii ki de. Ve YouTube'da tabii ki de aramızda her şeyde YouTube var. Ona da bir günlük erişim engeli getirilmişti. Arkadaşlar yani adamlar bir şeyi kapatmadan duramıyorlar. Her şey karmaş karışık olmuştu. Bakın bunlar gibi işte. Bakın. Arkadaşlar kapanan kişiler sizinle birazcık konuşmak istiyormuş. Hadi onlarla şimdi konuşalım. Aslında bende de uygunsuz şeyler ve konuş her şey konuşmalar yapıyorlar. Ben de sadece bir kitap uygulamasıyım. Ben Wattpad. Ben de, de uygunsuz kitaplar okuyorlar. Ben sadece bir kitap uygulamasıyım. İnsanlara ne zararım olabilir ki? Bana boşu boşuna erişim engeli gönderdiler aslında. Beni de çok uygunsuz kullanıyorlar. O yüzden beni de kapattılar en sonunda. Aslında. Ben bende de insanlar uygunsuz şeyler paylaşıyorlar ve izliyorlar. Aslında bende de oyunlar yapıyorlar ama uygunsuz ve onları oynuyorlar. Ve Brookhaven'da buna dahil. Ben de TikTok'la aynı durumdayım arkadaşlar. Tabii ki de TikTok'la aynı bir hesaptayım. Bende de ben de Instagram ve TikTok'la aynı.
Arkadaşlar hiç kimse kitap falan okumuyor. Herkes teknolojiye bağımlı oldu yani. Biraz da kitap okuyun. Kitapları ne için yaptılar sanki? Boş boş süs diye mi? Arkadaşlar herkes meyve yemek yerine ne yapıyor biliyorsunuz değil mi? Like açlıklarını dolduruyorlar. Arkadaşlar kitap yazacaksanız yazmayın çünkü okunmuyor. Ne yapacaksın? Sen yapmayı unut. Yani biraz akıllı olun yani. Ka na da abone o Kanala abone ol, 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 ol.
Kanala abone ol, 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 ol. Kanala abone ol, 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 ol.
Kanala abone ol. Ve videoyu beğen, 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 beğen de beğen, beğen.
Ve videoyu beğen.